Bir okul düşünün. Çocuklar sadece ders değil, değer öğreniyor. Sadece sınavlara değil, hayata hazırlanıyor. Akşemsettin İmam Hatip Ortaokulu'nda öğrencilerimiz Türkçeden matematiğe, fenden sosyal bilgilere güçlü bir akademik temelle yetişiyor. Kur'an-ı Kerim, siyer, temel dini bilgiler ve Arapça ile kalplerini de besliyoruz. Her adımda yanlarında olan rehber öğretmenlerimizle onları yalnızca bilgiyle değil, ilgiyle, anlayışla ve güvenle destekliyoruz.
Merhabalar, ben Esma Boztaş. Akşemsettin Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin psikolojik danışmanı rehber öğretmeniyim.
Sanat, spor, teknoloji ve sosyal faaliyetlerle her bir çocuğun içindeki cevheri keşfetmesine fırsat tanıyoruz. Burası sadece bir okul değil, sevgiyle yoğrulmuş, güvenle büyütülen bir eğitim yuvasıdır.
Sevgili öğrencilerimiz, siz de bu güzel yolculuğa bizimle başlamak ister misiniz? 17-18 Mayıs tarihlerinde yapılacak 5. sınıf öğrenci değerlendirme sınavımıza davetlisiniz. Haydi, yeni bir başlangıç burada seni bekliyor.